seksen beş elli bir, doğru.
İskenderun Muradiye Mahallesi'nde Doğan Gezici çıkan tartışma sonucu kardeşi Sinan Gezici'yi pompalı tüfekle öldürdü. Doğan Gezici iki bin on yedi yılında da babası Yahya Gezici'yi öldürmüş ve tutuklanmıştı. Babası Yahya Gezici'yi öldürdüğü için tutuklanan Doğan Gezici, iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında tutuklu olduğu cezaevinden iki bin on dokuz yılında tahliye edilmiş.
seksen beş kırk iki merkez.
Ali çek Ali.
seksen beş kırk iki merkez, seksen beş elli bir. Bu müracaat Amerikan
iki bin on dokuz yılında cezaevinden çıktığı öğrenilen Doğan Gezici, pazar günü akşam saat yirmi sularında tartıştığı kardeşi Ramazan Sinan Gezici'yi öldürdü.
seksen beş elli bir anlaşıldı efendim. seksen beş elli bir merkez, seksen beş kırk iki. Anlaşıldı efendim. Şahsın kayıp kız çocuğunun üzerinde beyaz tişört, alt tarafında siyah bir kapı olması lazım. Müracaatçı böyle beyan etti. seksen beş kırk iki merkez, seksen beş elli bir. Doğrudur. Müracaatçı bu tarafa intikal etti. seksen beş elli bir anlaşıldı efendim, müracaatçı intikal
Açın, açın bakayım ben şöyle.
Anlaşıldı efendim, müracaatçı intikal
Açın, açın bakayım ben şöyle.
seksen beş elli bir merkez.
Ramazan Sinan Gezici'nin yüzde seksen şizofreni hastası raporu olduğu öğrenildi. İhbar üzerine olay yerine emniyet ekipleri ve ambulans sevk edildi. Kardeşini öldürdükten sonra kayıplara karışan Doğan Gezici, polisin başarılı operasyonu ile gözaltına alındı.
Beyan eder, tamam. Bölgemize normale geçiyor. Merkez anlaşıldı. Merkez seksen beş yetmiş beş.
Ramazan Sinan Gezici'nin öldürülmesiyle ilgili kardeşleri Kenan Gezici ile Doğan Gezici emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemeye çıkarıldı.
Mahkemeye çıkarılan cinayet zanlısı Doğan Gezici tutuklanırken Kenan Gezici serbest bırakıldı.